Başkanlarım, Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, saygıdeğer basın mensupları hoş geldiniz. Bugün Şanlıurfaspor Kulübümüzün isim sponsorluğu ve reklamlardan hoş geldiniz. Ben huzurunuzda Astor Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Feridun Geçgel Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Kendisi ülkemizde de önemli bir sektörde öncülerdendir. Şanlıurfaspor'umuzun 2023 ve 24 sezonunda ismi Astor Enerji Şanlıurfaspor olacaktır. Ben kendilerine bu öncülüğü yaptığı için teşekkür ediyorum. Şanlıurfaspor ve bütün camia adına hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Belediye Başkanları, Sayın Büyüklerim, hoş geldiniz. Sayın basın mensupları, hoş geldiniz. Urfaspor bizim çok değer verdiğimiz ve markamız. Urfa'nın en değerli markamız. Onun için el birliğiyle, desteğimizle hep beraber Urfaspor'u bir yere getirmek. Biz de bunda az bir katkımız olduysa ne mutlu. Her zaman Urfaspor'un yanında bulunacağımı, bulunduğumu da büyüklerim bilir. Kamuoyunda da dekare ediyorum. Nerede bir sıkıntısı olursa Urfaspor'un da her zaman yanında bulunacağıma, imkanlarım dahilinde her zaman yanında olacağıma söz veriyorum. Bunu gönlümden söylüyorum. İnşallah Urfaspor'umuz ligde kalır. Şampiyonluk sözü vermeyelim diye. Ama inşallah şampiyonluklar olsun. Çünkü Urfaspor'un değerli bir markamız. Bu markanın inşallah Avrupa kupalarında da görmek isterim. Benim bir hayalim var. Hep diyordum ki Urfa neden Avrupa kupalarında yok? İnşallah bu yola çıkmışken belki bunu da yakalarız. Ben şimdiden sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Başkan geldi. Ben sadece şu noktaya vurgu yapmak istiyorum. Bir defa Feridun Bey'le Urfalıların gurur duyması lazım. Biz fabrikasına gittik, gezdik. Dünyada böyle bir fabrika yoktur. Allah nazardan saklasın diyorum. Rabbim daha da versin. İnsan doğduğu yerde doyamayıp da ama doğduğu yere muhabbet beslemesi çok değerli bir duygudur. Ve Feridun Bey'deki bu heyecan takdire şayan. Sadece kendisi değil, destek vermesi heyecanla en az 10-15 yere aradı. Destek olun diye, destek olun diye. Biz heyet olarak gittik, ziyaret ettik ve bu destek ol deyince tereddütsüz rakam konusunda da hiç tereddüt etmedi. Rakamımız talebimize uygun cevap verdi. Rakamdan öte sahiplik duygusu, Urfa'ya olan bakış açısı. Ben Urfalılara şunu söylemek istiyorum hemşerilerimize, değerli kardeşlerime.
Şanlıurfa kendi değerlerine sahip çıkması lazım. Şanlıurfa kendi değerlerine değer vermesi gerekiyor. Eğer değerlerine sahip çıkarsa biz Allah'ın izniyle Şanlıurfaspor'u Süper Lig'e taşırız. Kaç gündür de biz arkadaşlarla geçen sene, o sene, bu sene dedik. Bu sene ne diyelim dedik yani. Bir kavramımız olsun, ruhu olsun. O kavram da herkesi kucaklasın. Başkanımız burada iki gün bir hayırlı bir yolculuğumuz oldu. Bir düğüne gittik hep beraber. Orada çok istişare ettik. Yeni bir sloganı bilmiyorum olabilir mi diye el ele Süper Lig'e. Bu da Feridun Bey'in bu gayretinden dolayı yani el ele, gönül gönüle Süper Lig'e diye böyle bir şeyle de yola çıkabiliriz. Bu kavram etrafında şehri de bütünleştiren bir anlayış içerisinde hem dışarıdaki hemşehrilerimize çok değerli, çok kıymetli Türkiye'de marka kuruluşları var. Onlar da şehre muhabbetini artırarak ama şehrin de onlara sahip çıkmalarını sağlayarak. Bu çok önemli. Şimdi Feridun Bey'in buradan beklentisi yoktur. Feridun Bey'in tek beklentisi var. Şanlıurfa her yerde güzel anılsın, güzel bir şekilde ismi yad edilsin. Bir de vefamızı ödeyelim. İşte bu anlayış, bu duygu bu şehri Süper Lig'e taşır. Yoksa tam tersi gerek var mı? İşte az oldu, çok oldu, niye o, niye bu dediğin zaman da insanlar küser. Biz onun için o düşünceyi yıkıyoruz. El ele Süper Lig'e diyoruz. Ben Feridun Bey'e ve diğer sponsorlarına yürekten teşekkür ediyorum. Yerelde de bu yükü taşıyan ve her türlü fedakarlığı yapan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanlarımıza, değerli başkanımıza ve yönetim kuruluna da teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Astor Enerji Türkiye'nin markası artık Şanlıurfaspor'un da koruması lazım.
Ben de bu arada da ziyaret ettik. Büyük bir iş disiplini var ve gerçek bir iş adamı. Hem kişisel ahlakıyla hem iş adamı sıfatıyla. Tabii biz Urfa'dan Feridun Bey gibilerin çoğalmasını istiyoruz. Görüyorsunuz ki bir Feridun Bey'in gelmesi hepimiz için büyük bir mutluluk oldu. Bu sayı ne kadar fazla artarsa ve dışarıdaki iş adamlarımız ne kadar yüzünü Urfa'ya dönerse Urfa'nın değerleri de o kadar güçlenir. Şanlıurfa bir marka ama gençlerimizin bir gururu. En sıkıntılı zamanlarımızda dahi Şanlıurfa ne olacak diye sormuşlardı. Şimdi iş adamlarımızla, bürokratlarımızla, siyasetçilerimizle böyle el ele oluşumuz hakikaten valimizin bu sloganını çok yerinde oluşturuyor. İnşallah böyle el ele verip Süper Lig'de olacağız. Şanlıurfa aslına bakarsan tarihi itibariyle köklü bir şehir, kadim bir şehir. Ama bu şehrin gençleri de çok. En genç şehir. Bu genç şehrin dünya sporunda önemli bir yerde olması hepimizin arzusu. Bunun için el ele vereceğiz inşallah.
Beraberlik olur.
Bu süre içerisinde göstermiş olduğu çabadan dolayı, mücadeleden dolayı Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ilçe belediye başkanlarımıza ve en başta da Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu birlik ve beraberlik bizi daha iyi yerlere taşıyacaktır. El ele Süper Lig'e diyorum. Teşekkür ediyorum.
Elin yüreğinde arkadaşlar.
Sloganımız çok iyi.
El ele Süper Lig'e inşallah bizim sloganımız olacak.
Şeyin Ali Başkan üretti, onu da söyleyeyim yani.
Öyle mi?
Çok iyi.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Telif hakkına.